Kutsal metinlerde sadece birkaç ayetle anılan, ancak etkisinin bütün insanlık tarihine yayıldığı söylenen bir nesil vardı. Onlara Nefilim deniyordu. Ne tamamen insan, ne de tamamen ilahi. Güçleriyle efsane oldular, şehirler kurdular, savaşlar kazandılar ve isimlerini taşa kazıdılar. Ancak varlıkları, dünyayı geri dönülmez biçimde değiştiren bir bozulmanın da habercisiydi. Nefilim kelimesinin kökeni, İbranice metinlerde hala tartışmalıdır. Bazı yorumcular bu kelimenin düşenler anlamına geldiğini söylerken, bazıları başkalarını düşürenler olarak çevrilmesi gerektiğini savunur. Bu belirsizlik bile tek başına önemli bir ipucu sunar. Çünkü kutsal metinler bu varlıkları tanımlarken özellikle net sınırlar çizmez. Belki de anlatılmak istenen şey ne olduklarından çok neyi temsil ettikleridir. Bu varlıklar sadece fiziksel güçleriyle değil, kurdukları düzenle de insanlığın yönünü belirledi. İnsanlar çoğalıp yeryüzüne yayıldığında, kutsal metinler, Tanrı'nın oğulları olarak anılan varlıkların insan kadınlarıyla birleştiğinden söz eder. Bu birlikteliklerden doğan Nefilimler, eski çağların güçlü ve ün salmış adamları olarak tanımlanır. Onlar yalnızca iri yapılı savaşçılar değildi. Liderler, hükmedenler ve insan gücünün sınırlarını yeniden tanımlayan figürlerdi. Peki Nefilimler gerçekten dev miydi? Yoksa bu devlik sadece bedenle değil, güçle mi ilgiliydi? Bazı yorumlara göre Nefilimler fiziksel olarak olağanüstüydü. Diğerlerine göre ise onlar, bilgiyi ve gücü elinde tutan seçkin bir sınıftı. Güçleri kaslarından değil, otoritelerinden geliyordu. Belki de bu yüzden kutsal metinler ayrıntıya girmekten özellikle kaçındı. Çünkü anlatılan şey bir beden ölçüsü değil, kontrolsüz gücün doğasıydı. Zamanla köyler onların etrafında şekillendi. Güç, adaletin önüne geçti. Bir zamanlar toprağı işlemek için kullanılan aletler silaha dönüştü. Şarkılar şükrü değil, zaferi ve gücü yüceltmeye başladı. İnsanlık ilerliyor gibi görünüyordu. Şehirler büyüyor, teknikler gelişiyor, düzen kuruluyordu. Ancak bu düzen merhamet üzerine değil, korku üzerine inşa edilmişti. Kutsal metinlerin ifadesiyle yeryüzü şiddetle dolmuştu. Bu şiddet yalnızca savaş anlamına gelmiyordu. Gücün haklılık yerine geçmesi demekti. Güçlü olanın doğruyu belirlediği, zayıf olanın ise sustuğu bir dünya oluşmuştu. Adalet terazisini kaybetmişti. Ve bu noktada insanlık görünürde yükselirken özünde çöküyordu. Bu anlatılar sadece Tevrat'ta değil, farklı kutsal metinlerde ve eski geleneklerde de yankı bulur. Yahuda ve Petrus mektupları, yerlerini terk eden ve sınırlarını aşan varlıklardan söz eder. Sümer tabletlerinde Anunnakiler, Yunan mitolojisinde yarı tanrılar, Mezopotamya destanlarında şehir kuran dev krallar karşımıza çıkar.
İsimler değişir, anlatılar farklılaşır. Ancak ortak tema aynıdır. Ölçüsüz güç ve kontrolsüz kibir. Nefilimler çağında dünya dışarıdan bakıldığında görkemliydi. Şehirler yükseliyor, insanlar hiç olmadığı kadar güçlü hissediyordu. Fakat bu güç, yaratıcıyla kurulan bağı kopardığında geriye sadece kaos kaldı. Kutsal metinler, Tanrı'nın insanın kötülüğünü gördüğünü ve buna kayıtsız kalmadığını söyler. Bu ani bir öfke değil, uzun süre görmezden gelinen bir bozulmanın sonucuydu. İşte tam bu noktada hikayenin merkezine devler değil, sıradan bir insan girer. Ne gücüyle ne de şöhretiyle öne çıkan biri. Adı Nuh'tu. Gücün kutsandığı bir dünyada sadakati seçmişti. Kalabalıkların alkışına değil, doğru olana kulak verdi. Nuh kusursuz değildi ama yönünü kaybetmemişti. Ve bazen tarih en güçlüleri değil, en dirençli olanları seçer. Tufan yalnızca bir felaket değildi. O sınırların aşıldığı bir dünyaya çekilmiş ilahi bir çizgiydi. Sular yükseldiğinde şehirler, anıtlar ve devlerin isimleri silindi. Güce dayalı düzen çöktü. Ancak itaat ve sorumluluk üzerine kurulu bir gelecek korunmuş oldu. Peki her şey gerçekten sona erdi mi? Bazı metinler tufandan sonra bile dev anlatılarının sürdüğünü ima eder. Kenan diyarında casusların gördüğünü söylediği devler. Hatırlanan ama tam açıklanmayan gölgeler. Belki de bu hikayeler bir soyun değil, bir zihniyetin kolay kolay yok olmadığını anlatıyordur. Bugün geriye kalan şey taşlar, efsaneler ve cevabı hala tartışılan sorular. Nefilimler gerçekten devler miydi yoksa insanın sınır tanımaz hırsının sembolü mü? Kutsal metinler neden bu hikayeyi ayrıntılarıyla anlatmıyor? Belki de çünkü asıl mesaj ayrıntılarda değil, uyarının kendisinde saklı. Bu anlatı sadece geçmişe ait bir hikaye değildir. Her çağda güç, kontrolsüz kaldığında aynı sonuçları doğurur. Nefilimlerin hikayesi insanlığa bırakılmış bir hatırlatmadır. Güç bilgelikle sınırlandırılmadığında en görkemli medeniyetler bile bir anda yok olabilir. Ve bazen tarihten silinen şey devler değil, insanın kendi ölçüsüdür.